Bayanlar ve baylar, Prisoners oyununa hoş geldiniz.
O çok kötü ya. Orası evet çok kötü.
O lobi kurayım mı?
Bu arada
Amacı RP'li şekilde.
Sayılı gün çabuk geçer. Üzülme. Ne bir oyun çipsi kim anlamadım. Tamam, buradayız. Oğlum Squid Game'in yeni sezonu geliyormuş. Çok heyecanlıyım. Ben bir yere saygımı gösterecektim ama bunu az önce oylamada bana destek olanlar olduğu için kafam karıştı biraz. Eyvah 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 eyvah.
Kim o?
Katil var. Lazona. Hey. Sen ne yaptın? Katil misin? Katil misin sen?
Arkadaşımı vurdular.
<laughs> Arkadaşımı vurdular.
Vurun onu bak içeride.
Sikmeseler bari.
Amına kodum. <laughs> Emin miyiz katil oldu? Bak vuracağım.
Hayır hayır, iftira atıyor. Aa, Emin abi öldürdü.
Bir dakika bir dakika. Bu kim bu silahlı Lazona?
Dal yeşil dal yeşil.
Mına koruz lan adamın. Mına koruz. Para. Abini ben vurmadım lan. Bu mu çıktı karşıma? Hayırdır lan?
Senin iş aklına son veriyorum.
Aa baka girdi. Bak, gördün mü? Klingoff. Hayır! Hayır! Mermi!
Bende yok, 17 dolar var. Şey altın var. Ödül şey geldi, yelek geldi bir tane.
Baba bir tane tüfeğimiz olsa var ya.
Abi tüfek var, gel sana vereceğim.
Var mı tüfek? Oğlum versene. Ver ver.
Yok şırıngam falan.
Abi ben...
Abi! Ne oluyor?
<laughs> Bundan sonra bana çalışacaksın lan. Anladın mı?
Bir daha karşıma çıkma, bağışlamam. Zam geldi. Bundan böyle iki misli. Yarın geleceğim, hazır et parayı.
Gel önüme. Gel önüme. Ağanın selamı vardır babolya.
Ne yaptı?
Tehlikeli bir adam.
Oğlum birinde keleş var amına koyayım.
Ne vur kırmızıya.
<laughs> Bu kim bu Beskok? Yat amına korum ha.
Ne oluyor ne oluyor?
Sen kimsin lan herkese sataşıyorsun?
Ne olacaksın? Al katanasını. Helal.
Keserim. Oo, uzak durun. Bundan sonra ağırlığımızı biz koyuyoruz lan. Herkes topladığı lootları yere bıraksın amına koruz lan herkesin.
Lazona.
Oyna fulle, delikanlı gibi oyna, delikanlı gibi.
İşte bu işler böyle olur. Kadın. Beni aldattığın adamla seni maça sokarım.
<laughs> Ne oldu lan? Elinde tamamla keleş var, çıkmıyorsun ha?
Yememiz lazım derken? Değil mi ben?
O sopayı iki tane demir arasından sokar, arka tutamacından öyle vururum böyle kafana çarpar ha.
Gardiyan hiçbir şey yapamazsın. Şu an aramızda demir var diye konuşabiliyorsun bu kadar.
Ha.
Çıktığım anda o keleş mermilerini kafanın içine boşaltacağım senin.
Önce para sahibi olacaksın. Ondan sonra saygı kazanılır. Şş koçum gel bakayım buraya, gel gel. Gel bakayım bir seninle bir konuşalım. Ben az önce bir tane ağayla konuştum. Sorun çıkardığını söyledi. Sonra ben sana bir balta çek. Dışarıdaki kadın dışarıda dur.
Sana gönderiyorum abi, buyur. Ne yapacaksın?
Benim mermi sayım nerede?
Ya kendine sıkacaksın ya bana sıkacaksın.
Beyler orta oyuna odaklanın. Gelin
Yer mi?
Ben de şansımı kullanıyorum.
orta oyuna odaklanın.
Bak sana racon öğreteceğim oğlum. Racon. Aslında sana bir racon daha yaparım ama. Sana bir racon daha yapacağım ama bunu öğren diye yapıyorum. Ağzına sıçarım senin. Yavşağı görüyor musun?
Ulan silah bende, mermi bende. Ben sana niye silahımı veriyorum?
Mermi sende mi?
Mermi sende, bir tane havaya sık. Bir tane havaya sık.
Ayağıma sıksana bir tane.
Kanıtla.
Allah siktir, burada varmış.
Allah.
Ha. Akıllı olun.
Uzak dur.
Ne oluyor, ne oluyor?
Uzak dur. Odadan çık, odadan çık.
<laughs> Tamam, bir dakika dur, hadi harbi sakin ol lan.
Ben zararsız o, zararsız o.
Ha zararsız mısın? Bak gör ne yapıyorum gör.
Zararsız o, zararsız o.
Harbi diyeceğim, şey diyeceğim.
Ha ne diyeceksin? Mesafeni koru.
Kolunu sil, sana saygın selamı var.
Mesafeni koru. <laughs>
Selamünaleyküm.
Şerefsiz ya.
Aslanlarım.